Yüce dağların ardında kaldı hayallerimiz. Bu şehirde yine ölüm var. Karanlıklar çöktü yine, sevgiler de sahteymiş. Gönlümde yine hüzün var. Yüce dağların ardında kaldı hayallerimiz. Bu şehirde yine ölüm var. Karanlıklar çöktü yine, sevgiler de sahteymiş. Gönlümde yine hüzün var. Bundan böyle yol yok, kollarım çürüdü. Bundan öte karanlıklar. Sen beni anlamadın, gözünü kan bürümüş. Bundan öte ayrılık var. Bundan böyle yol yok, kollarım çürüdü. Bundan öte karanlıklar. Sen beni anlamadın, gözünü kan bürümüş. Bundan öte ayrılık var.